Dostlarım merhaba. Bu videomda sizlere Binance'ten en hızlı, en kolay şekilde nasıl bakiye çekebiliriz ya da bakiye yükleyebiliriz bunu göstereceğim. Bakiye yüklemede bunun tam tersi olacak. Ben bu videoda çekmeyi göstereceğim. Ee, piyasaya yeni kullanıcılar giriyor ve gerçekten bu konuda zorlanıyorlar. Bir şekilde yüklüyorlar ama geri çekmeyi başaramıyorlar. Ee, bundan dolayı bu videoyu güncellemek istedim. Şimdi ilk başta hemen göstereyim size dostlarım. Burada Türk lirası var bakiye. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş dört lira civarında bir bakiyemiz mevcut. Yapmamız gereken ilk şey, bakın bu bakiyeyi istediğiniz yere aktarabilirsiniz. Önemli olan bunun spot piyasasında olması gerekiyor. Şimdi şu transfer kısmına tıklayalım. Mesela diyelim ki, gerçi şu anda e, Türk lirası olduğu için başka bir yere aktaramayacağım bunu muhtemelen. Şöyle bir deneyelim bakalım. Mesela vadeli işlemler kısmına tıklamaya çalışalım. Muhtemelen aktarmayacaktır. Şöyle tıkladığımızda evet, e, Türk lirasını aktarmayacak. Zaten Türk lirasını başka bir yere çekemezsiniz. E, fark etmez. Elinizde başka coin de olmuş olabilir. Yapmanız gereken şey şuradaki alt kısımda gördüğünüz e, piyasalar kısmına tıklamanız. Buraya tıklayın. Elinizde hangi coin olduğu önemli değil. Hemen biraz aşağı kaydırdığında sayfayı üstte arama butonu çıkacak. Mesela şu anda benim elimde Türk lirası olduğu için ben bunu U S D T'ye çevireceğim. U S D T'ye çevirme sebebim dostlar, bunu direkt Binance üzerinden banka hesabıma çekemiyorum. Yani Papara'ya vesaire çekmek de istemiyorum. Bunlar çok fazla komisyon alıyor. Bundan dolayı da ben T R Binance, Binance'in Türkiye e, sitesini kullanıyorum. Buradan banka hesaplarımıza havale ve E F T yapabiliyoruz. E, buraya aktarmak için de e, bakiyemi Tether cinsine çeviriyorum. Yani U S D T'ye çevirmem gerekiyor. Hemen ben T R Binance sitesinin kayıt linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz daha önce kayıt olmadıysanız. Tekrardan Binance'e girelim. Burada yapmamız gereken şey, tekrardan göstereyim detaylı olarak. Bakın ilk başta cüzdan bölümüne tıklayın ve şurada spot bölümüne gelin. Buradaki bakiyeniz T R Y cinsinden olması gerekiyor. Ya da fark etmez. Hiç önemli değil. Bakiyeniz isterse B T C de olabilir. Fark etmiyor. Elinizde ne varsa arkadaşlar ilk başta buraya yazıyorsunuz. Mesela Türk lirası olduğu için ben de bunu T R Y yazıyorum. Hemen aşağı doğru indiğimde bakın fark etmez nerede oldu. Önemli olan U S D T paritesini bulmak. Mesela Bitcoin olsaydı hemen şöyle onu da göstereyim. Mesela B T C yazacaktık bu sefer de. Bu sefer de U S D T B T C'yi bulmamız gerekiyordu. Önemli olan bunların yerleri değişik olabilir, fark etmiyor. Önemli olan bu pariteyi bulmak, bu ikiliyi bulmak yani. Şimdi T R Y'yi yazalım hemen. Aşağı çektiğimde burada gördüğünüz gibi U S D T R Y kısmı var. Şimdi tıklıyorum ve burada al sat kısmı fark etmiyor nereye tıkladığım. Şunu da ben sessize alayım. Şimdi e, burada şöyle bir kısım çıkıyor karşımıza. Burası niye böyle oldu? Tekrardan açalım.
Al kısmına gelelim. Tamam, burası bir beyazlamış ama neyse fark etmez. Bakın burada hangi kısımdan işlem yapacağınızı bilmiyorsanız şuraya bakmanız yeterli dostlar. Bakın burada T R Y yazıyor. Yani benim al kısımdan işlem yapabilmem için elimde bu bundan bulunması gerekiyor. Eğer ki sattan işlem yapmam gerekecekse burada işlem yapabilmem için gördüğünüz gibi U S D T bakiyen olması gerekiyor diyor. Yani buradan bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Yani benim elimde Türk lirası olduğu için ben işlemimi buradan yapacağım. Şimdi ben piyasa emrinden işlem yapıyorum ki hemen işlemim gerçekleşsin diye. Mesela bakın tutar ve toplam kısmı var. Burada hangisini koyacağınız gösteriyor. Mesela tuta, e, buna basarsam olmaz. Toplam kısmına geliyorum. Buradaki bakiyemi buraya yazacak. E, ve al kısmına tıklayacağım şimdi. Ama tıklamadan önce şöyle bir sıkıntı olabilir. Mesela buna yüzde yüze tıkladığınızda e, sizin elinizde yeterli bakiye bulunmuyor gibi bir uyarı verebilir. Onun için de yapmanız gereken şey şunu bir birim düşük yazmanız. Mesela yetmiş dört ise yetmiş üçe düşürün. Elinizde bunu ayarlayabilirsiniz. Ben yine yüzde yüz yapıyorum. Bakın al diyorum. Başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi gördüğünüz gibi kullanılabilir Türk liram düştü. Sat kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi, e, kullanılabilir U S D'm arttı arkadaşlar. Artık, e, bu sitede yapmamız gereken şey ana sayfaya tekrar gelin. Cüzdan bölümüne tıklayın. Bakın spot bölümü bölümünde olması gerekiyor. Hemen U S D T'nin üzerine tıklıyoruz. Şimdi artık buradan yapmam gereken şey yatırma ve çekme tuşları var. Ben bu siteden paramı çekmem gerekiyor. Onun için de şuradaki çekme tuşuna basıyoruz. Yapmamız gereken şey, burası açık kalsın şimdi. Hemen alta aldım. Ee, Chrome tarayıcıma girdim. Burası T R Binance dostlar. Burada yapmanız gereken şey ilk başta K Y C iki seviyesinde kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Buraya bakiye çekebilmeniz için banka hesabınıza. Bunu kesinlikle yapın. T R Binance'in kendi sitesi zaten güvenli. Bu doğrulamayı yapmanız lazım. Ee, maksimum bir saat içinde kimlik doğrulamanız gerçekleşiyor. Hızlı bir şekilde yani. Şimdi bu sitede kimlik doğrulamanızı yaptığınızı varsayıyorum. Burada yapmamız gereken şey bu kısma para yatıracağımız için şu yatırma kısmına tıklamak. Yani siteye para yatıracağız. Yatırma kısmına tıklayalım. Evet. Şimdi böyle bir kısım ortaya çıkıyor. Biz buraya bakın diğer bankalar da gelmiş. Aynen güncellenmiş. Biz buraya para yatıracağımız için ve kripto para yatıracağımız için buradaki kripto kısmına tıklıyoruz. Hemen burada coin seç bölümü var. Tıklayalım buraya ve buraya elimizde ne vardı bizim? U S D T vardı. Onun için U S D T yazıp arama tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı. Bunu tıklıyoruz. Hemen bu sayfayı biraz büyütüyorum ve sağ tarafa geçiyorum. Ee, burada A seç kısmı var. T R C yirmi ağı hiçbir komisyon ödemediğimiz için ben bunu kullanmayı tercih ediyorum ve T R C yirmiye tıklıyorum. Bakın burada hemen adresi kopyala tuşu var. Bunu tıklamanız yeterli.
Şimdi burada işimiz bitti. Hemen geri gelelim. Binance'e tıklayalım. Burada çekme kısmımız duruyordu. Yani kaybolduysa da tekrardan aynı işlemleri yapıp buraya geri gelebilirsiniz. Hemen sağ tıklayıp buraya yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi T R C yirmi ağım işaretli. Bunun işaretli olduğuna dikkat edin. Ee, yani bu ağ T R C yirmi ağıdır diye burada kontrol edebilirsiniz. Ve şimdi yapmam gereken şey maksimuma tıklamak. Gördüğünüz gibi komisyon ücretiniz yok diyor. Çekmek tuşuna basıyorum ve tekrardan onaylıyorum. Şimdi buradan, e, telefon ve mail adreslerime kod yollayacak. Hemen bunu da yapalım. Gördüğünüz gibi kod geldi ilk başta S M S. S M S'imi yapıştırdım. Mail adresime de geldi. dokuz yüz yedi altı yüz otuz dokuz. Gördüğünüz gibi para transfer şeyi gönderildi. Çekim geçmişini kontrol ete basıp buradan gerçekleşip gerçekleşmediğini görebilirsiniz. Gerçekleşmesi için gördüğünüz gibi complete yazması lazım altında. Bu yaklaşık beş ila on dakika sürebilir. Bu gerçekleşsin ve ben videoyu öyle devam ettireyim.
Dostlar.
Beklemeyin. iki dakika bile sürmedi. bir dakika içinde geldi bakiye. Tabi bu yoğunluğa göre değişebilir. Her zaman aynı olacak diye bir şey yok. Bakın complete oldu şu anda. Yeniledim hemen sayfayı. Saatten de anlayabilirsiniz. Hemen yine sitemize girelim. Bakın bu, bu siteyi biraz uzaklaştırayım şöyle ve sayfayı bir yenileyeyim. Şöyle yenileyelim. Evet, sayfamı yeniledim. Şimdi burada bakın hemen cüzdan kısmına tıklayalım ve bakiyelere gelelim. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş üç nokta yetmiş sekiz gün altmış iki nokta yetmiş beş Tether'ime denk geliyormuş. Ee, yani altmış, altmış iki nokta yetmiş beş Tether, e, bu kadar Türk lirasına denk geliyormuş. Burada elinizdeki bakiyeyi görebilirsiniz. E, Türk liram zaten yok denecek kadar az. Gördüğünüz gibi Tether bakiyem ise altmış iki nokta yetmiş dört dolar. Yani yetmiş dört Tether. Miktarı bu. Yani bizim elimizde artık Tether var. Binance T R sitesinde. Ee, böyle adım adım anlatıyorum ki hiç bilmeyen, kafası karışık insanlar da bunu yapabilsin diye. Hemen bundan sonra yapmamız gereken şey şu piyasalar kısmı var ya, hemen bu piyasalar kısmına tıklamamız. Buraya tıkladıktan sonra elimizde U S D T var. Ama bu kısımdan yapmayacağız çünkü burada T R'ye paritesi yok. T R kısmına gelin. Elimizde U S D T olduğu için bakın gördüğünüz gibi burada U S D T T R'ye var. Ben bunu hemen favorilerime ekleyeyim. Artık bunu buradan da bulabilirim. Eklemesem de yine T R kısmından buraya tıklayabilirsiniz. Yine aynı şekilde burayı şuraya çekeyim böyle. Gördüğünüz gibi burada, e, mouse gelsin. Evet, gördüğünüz gibi burada al kısmı var ve burada sat kısmı var. Şimdi hangisinden işlem yapacağım diye kafanız karışıyorsa tekrar Binance'te gösterdiğim gibi bakın burada işlem yapabilmeniz için cüzdanınızda Türk lirası bulunması lazım. Burada işlem yapabilmeniz için gördüğünüz gibi U S D T yazıyor. Burada Tether bulunması lazım cüzdanınızda.
Biz e, cüzdanımızdaki Tether'i Türk lirasına çevirip banka hesabımıza çekeceğiz. Yapacağımız işlemin mantığı bu olduğu için hemen şuradan yine piyasayı seçiyorum beklememek adına. Buradan yüzde yüze tıklıyorum ve dediğim gibi yine yüzde yüze tıkladığınızda hata verirse şuradan bir birim düşürün. Mesela yetmiş dört yerine yetmiş yapın. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Ben yüzde yüze tıklıyorum ve sat diyorum. Evet. Şu anda işlemim gerçekleşti. Gördüğünüz gibi buradaki bakiye hop diye buraya geçti. Yani Türk lirasına döndü. Şimdi yapmamız gereken son olarak da işlem buradaki para çekme kısmına gelmek. Para çekme kısmına tıklıyorum. Ee, buradan tıklayamadım. Şöyle elimle tıklayayım. Evet, para çekme kısmına geldik. Evet dostlar, burada yapmanız gereken şey e, artık sizin banka uygulamanıza, bankacılık uygulamanıza girip bankanızın I B A N numarasını buraya yapıştırmak. Ben buradan sonrasını yapmayacağım. Bakın hemen şurayı bir güncelleyelim. Güncellememiz de gerek yok zaten. Şurada kullanılabilir bakiyemiz gözüküyor. Buna tıkladığınızda tüm bakiyenizi buraya yazacaktır. Ee, minimum zaten çekme tutarı dört lira şeklinde gösteriyor ve ben Ziraat Bankası'na çektiğim için işlem ücreti ödemiyorum. İstediğiniz bankaya çekebilirsiniz. Zaten ayrıntılar, e, geri, geri gelebilirsek ayrıntılar mevcuttur. Bu videoda bunları anlatmak istemiştim. E, açıklama kısmında Telegram, e, Telegram linkim mevcut dostlar. Katılmak isterseniz e, grubumuza bekleriz. Yine kanalıma özel kampanya var. O K X ile anlaşmalı elli beş dolar kazandıran çok kolay bir şekilde bir kampanyamız mevcut. Hemen onu da sağ üst köşeye koyuyorum. Tıklayıp kampanyamıza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.